HACCP nedir?
Evet.
Ben direkt sözü sana bırakayım. Vaktimiz de çok yok. yirmi dakikada başlatıyorum.
Aynen öyle. Haydi bakalım, başlıyorum. Şimdi arkadaşlar, e, HACCP Türkçe açılımı tehlike analizi ve kritik kontrol noktaları anlamına gelen e, en temel gıda güvenliği sistemi diyebiliriz. Standardı diyebiliriz hatta ilk zamanlarda. E, şimdi HACCP konusunda e, neden çok e, ısrarla HACCP eğitimi alınması gerektiği, HACCP'in bilinmesi gerektiğini neden ısrarla söylüyoruz? Çünkü HACCP gıda işletmelerinde uygulanması gereken, e, yasal olarak uygulanması gereken bir konu. Yani bir gıda işletmesi kurulum aşamasında daha HACCP sistemini e, kurup ondan sonra e, işe başlayabiliyor.
Hı hı.
O yüzden e, bütün meslektaşların bunu bilmesi lazım. İşte okullarda aslında bununla ilgili bir eksiklik var. Aslında okulda bu eğitimin tamamlanmış olması gerekiyor çok iyi şekilde.
Evet. Bizde verin.
Evet, ama kimi okulda hiç yok, kimisinde seçmeli var. Arkadaşlar seçmiyorlar falan.
Hı hı.
Yani bunun seçme e, seçeneğinin olmaması gerekiyordu. Neyse, e, biz şimdi bu eğitimleri bu şekilde böyle sektörde e, işte arkadaşlara açarak eğitimleri e, vererek tamamlatmaya çalışıyoruz. Şimdi hemen şunu söyleyeyim arkadaşlar.
Canım aşk olsun. Neyse.
<laughs> Ay teşekkür ederim yorumlarınız için. Şimdi arkadaşlar HACCP sistemi kabaca nedir? Nasıl kurulur?
Hı hı.
Şöyle anlatayım. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Bir üretim yapıyorsunuz. Çalıştığınız bir işletmede bir ürün üretiyorsunuz ya da birçok ürün üretiyorsunuz. HACCP sistemi bize diyor ki bu ürünü üretirken, bir ürün üretirken ürünün başına ne gibi tehlikeler gelebilir?
Hı hı.
Bunları belirle ve önlemlerini de belirle. Aslında sistem, standart bizi e, kendi içimizde bir çalışmaya yönlendiriyor. Bize metotları söylemiyor, bize sadece yol gösteriyor. Diyor ki e, ürünün başına ne gelebilir? Gıdayı üretirken gıdanın başına ne gelebilir? Tabii şimdi burada gıda güvenliği tehlikesi terimi ortaya çıkıyor.
Hı
Zaten HACCP dediğimiz şeyde tehlike analizi ve kritik kontrol noktaları ya.
hı.
Yani işin başında bizim tehlikeleri belirlememiz gerekiyor. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Ürettiğiniz ürünün, ürünlerin ya da önce oturup bir akış şemasını, üretim akış şemasını çıkarmanız gerekiyor.
Hı hı.
Oturun, mal kabulden başlayın. Mal kabul, atıyorum şu an, yıkama, seçme ayıklama, işte pastörizasyon, e, depolama, dedektör, dedektörden geçirme, depolama, sevkiyata kadar, yani ham madde kabulden sevkiyata kadar bütün basamakları önce tek tek bir yazın.
Hı hı. Hı hı.
Bu üretim akış şeması. Tabii bunun detayları var. Buralarda yapılan hatalar var. İşte e, bunların ayrıca konuşulması lazım ama kabaca anlatıyorum.
Bir parantez açabilir miyim?
Akış şemanızı oluşturdunuz.
Tabii.
Ee, şimdi tehlike diyoruz arkadaşlar. Riskle çok karıştırıyorlar. Bunların farkı ne? Bir bahsedebilir misin abla? Kısaca.
Neyin bir anlamadım?
Tehlike derken riskleriyle karıştırılıyor. Tehlikeyle risk arasında. Oraya da ufak bir...
Şöyle, tabii şöyle söyleyeyim. Tehlike dediğimiz, şimdi bizim gıda güvenliği tehlikesi dediğimiz şu an e, kabaca sekiz yedi tane tehlike başlığımız var. Bir gıdanın başına ne gelebilir? Biyolojik tehlikeler gelebilir. Kimyasal tehlikeler gelebilir. Biyolojik tehlikeler dediğim mikrobiyal tehlikeler. Kimyasal tehlikeler dediğim mesela pestisitli bir ham madde almak ya da aflatoksin, okratoksin gibi ilk e, en basit aklıma gelenleri söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir gıdanın başına böyle kimyasal tehlikeler gelebilir ya da yanlışlıkla bir kimyasal madde, e, <clears throat> bir temizlik kimyasalı gıdaya bulaşabilir.
Hı hı.
Onun dışında e, biyolojik tehlikeler dedim, kimyasal tehlikeler dedim, fiziksel tehlikeler gelebilir gıdaların başına. Ne olabilir? Gıdanın içine fiziksel bir yabancı bir madde evet karışabilir.
Şu an.
Cam gibi, kesici alet gibi ya da üretim ekipmanlarından bir parçanın ürünün içine düşmesi gibi. Yani aslında üretim yaparken düşündüğümüzde çok fazla tehlikeler, e, tehlike var ve bunlar gıdaların başına gelebiliyor. Bunun dışında biyolojik, kimyasal, fiziksel, alerjen tehlikesi var. Çok önemli bir konu. Alerjen gıdalar var. Ee, bizim etiketleme yönetmeliğimizde de belirtilmiş, e, yasal olarak takip etmemiz gereken.
Etikette bir tehlike değil mi?
Evet, gluten gibi, süt gibi, yumurta gibi on dört tane, temelde on dört tane gıda var alerjen gıda olarak belirlenmiş.
Hı hı.
Mesela bunlarla ilgili önlemler almamız gerekiyor işletmelerde. Bunun dışında e, biyolojik, fiziksel, kimyasal, alerjen dedim, dört tane saydım.
Hı hı.
E, radyoaktivite diye bir tehlike var. Mesela yeni dönem tehlikelerinden e, gıdalarda, ham, özellikle aldığımız ham maddelerde ya da kullandığımız suda radyoaktif maddeler olabilir diyor e, uluslararası standartlar.
Evet.
Aynı zamanda işte I S O standardı.
Hı hı.
E, bunu mesela düşünmemiz lazım.
Bunu not aldım.
Acaba kullandığımız suda radyoaktif madde var mı? Ya da aldığımız ham maddelerde radyoaktif madde olabilir mi? Gibi. E, yine sabotaj tehlikesi var.
Hı hı.
E, artık gıda ürünlerinin e, sabote edilmesi çok gündemde olan, son on yılda özellikle e, çok gündemde olan bir konu.
Hı hı.
Çünkü e, gıda sektörü, e, artık gıda ürünleri e, insanlara zarar vermek amaçlı kullanılabiliyor. Kitlelere zarar vermek amaçlı kullanılabiliyor, biliyorsun sen de.
Evet, onu. Suya antidepresan atıyorlar filan.
E, aynen öyle ya. Evet, bunun için mesela tam olarak bu dediğinle ilgili e, şöyle bir olay yaşanmış. Sanırım Amerika'daydı.
Hı hı.
E, bir baskın sırasında polis baskını oluyor bir gıda işletmesine ve e, çalışanlardan birisi cebindeki uyuşturucu maddeyi gıdanın içine atıyor. E, bu sebepten ötürü mesela biz şu an B R C standardında şöyle bir madde var. E, ilaç, ilaçlar kesinlikle üretim alanı, depo ya da soyunma odaları da bulunmayacak.
Hı hı.
Yani soyunma odasında bir personel herhangi bir kullandığı ilacı dahi olsa soyunma dolabının içinde tutamaz diye bir madde var. İşte yaşanan olaylardan dolayı zaten standartlar sürekli güncelleniyor ve bu, bu tip şeyler ekleniyor zaman.
Hı hı.
Yani her geçen gün tehlikeler artıyor zaten. Bunun dışında bir de tağşiş, taklit tağşiş tehlikemiz var. Ee, yani aldığımız ham maddelerde bir hile olabilir.
Hı hı.
Diyelim ki siz zeytinyağı diye alıyorsunuz ama içine başka bir yağ karıştırmış olabilirler.
Sidik katıyorlar.
Ee, ya da işte Malatya kayısısı diye alıyorsun kayısıyı ama aslında Malatya kayısısı değil. E, bu tip şeyleri biz bütün üretimimiz boyunca, işte mal kabul aşamasında ve tüm üretim basamakları boyunca bunları tek tek her bir üretim basamağında düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani mesela ben ürünü yıkıyorum. Yıkarken ürünümün başına ne gibi biyolojik, ne gibi kimyasal, ne gibi fiziksel, ne gibi alerjen diye e, tehlikeleri tek tek düşünüp yazmamız gerekiyor.
Biliyorum. Hı hı.
Aslında tehlike analizi dediğimiz şey kabaca böyle bir şey. E, yani mantıklı düşündüğümüzde tehlikeleri yazmak, yanına bulduğumuz önlem, tabii önlem almamız lazım. Mesela e, yıkama yapıyorsun, diyelim ki ürünlerini yıkıyorsun, atıyorum domatesi yıkıyorsun, e, sonra işte salça yapacaksın, salça firmasındasın.
Kesinlikle. Hı hı.
Orada diyelim ki e, klor kullanıyorsun suda yıkama amaçlı.
Hı hı.
Burada mesela ne gibi bir tehlike olabilir? Yanlışlıkla ya da bilinçli olarak neler yapılabilir? İşte klor miktarı arttırılabilir ya da azaltılabilir.
Hı hı.
Bunları böyle tek tek düşün. Ya da mesela yıkama yapıyorsun. Nedir oradaki tehlike? Ürünün iyi yıkanmamasıdır.
Evet.
Peki tehlikeyi yazdın.
Mikrobiyal.
Evet, ürünün iyi yıkanmaması tehlikesini yazdın. Bu sefer geleceksin yanına önlemini yazacaksın. Böyle bir şey olmasın diye ne yapabiliriz?
Hı hı.
Neyi kontrol edebiliriz şeklinde. Yani aslında kabaca e, bu şekilde tehlike analizini tanımlayabilirim. Bunu mutlaka hepimizin e, yapması gerekiyor. Çok temel bir gereklilik.
Kesin.
Buradan sonra tehlike analizinin sonucunda biz bazı tehlikeleri kritik kontrol noktası, bazı tehlikeleri operasyonel O G P noktası dediğimiz, bazı tehlikeleri de sadece O G P dediğimiz, yani ön gereksinim programı dediğimiz e, sınıflara alıyoruz.
Hı. Evet.
Yani tehlike analizinin nasıl?
Bunları nasıl alıyoruz sınıflara? Bunları nasıl sınıflara alıyoruz? Yani puan verip o skalaya göre mi?
İşte e, aslında o çok yanlış bir e, açıklama Batuhan'cığım. Onu çok yapıyorlar. Puana göre K K N'yi belirleme diye bir şey var.
Değil mi?
Yani aslında bir mantık oturtulduğunda belki doğru kabul edilebilir ama biz genelde şunu tercih ediyoruz. E, puana göre değil de orada bir K K N noktasının işte K K N diyebilmemiz için belli özelliklere sahip olması gerekiyor kritik kontrol noktalarının.
Hı hı.
Mesela insan sağlığına etki eden bir nokta olması gerekiyor. Geri dönüşü olmayan bir nokta olması gerekiyor.
Hı hı.
Mesela atıyorum pastörizasyon. Pastörizasyonu yaptım.
Hı hı.
E, ama eğer pastörizasyonu doğru yapamazsam bu neye sebep olur? Ee, insan sağlığına zarar verir ve geri dönüşü olmayan bir noktadır.
Mikrobiyal gelişim.
Çünkü sen pastör, tabii eğer şöyleyse pastörizasyondan sonra herhangi oradaki işte hedef mikroorganizmayı yok edebileceğin başka bir prosesin yoksa sen e, orada pastörizasyonu kritik kontrol noktası diyebilirsin.
Hı hı.
Ama sadece K K N'yi belirlerken bunlara bakmıyoruz. Başka maddeler de var kritik kontrol noktalarında. Ee, işte bunların detaylarını hep eğitimlerde anlatabiliyoruz. Tabii şu an yirmi dakikamın neredeyse on dakikası <laughs> geçti galiba.
sekiz dakika oldu daha.
Ee, nasıl?
sekiz dakika oldu daha.
sekiz dakika, tamam.
Aynen.
Yani K K N'yi nasıl belirleriz? Operasyonel O G P'yi nasıl belirleriz? O G P'yi yani ön gereksinim programları nasıl belirleriz? Bunları bilmemiz lazım. Mesela ben e, tabii artık işte e, on yedi yıl oldu <laughs> artık sayıları verdik zaten. on yedi yıl oldu mezun olalı. E, son on iki yıldır ben sürekli danışmanlık ve denetçilik yapıyorum.
Hı hı.
E, gittiğimiz firmalarda bu sistemleri, dokümanları inceliyoruz.
Hı hı.
Mesela çok yanlış e, yorumlamalar görüyorum. Mesela bir firmada şöyle bir şeyle karşılaştım. Diyorlar ki e, bıçak kullanıyorlar, işte e, ürünleri kesiyorlar elle.
Hı hı.
E, de, diyorlar ki e, bıçak kullanımı bizim için kritik kontrol noktası. Şimdi aslında ilk etapta düşünüldüğünde sanki evet bıçağın kırılması, bıçağın bir parçasının kırılıp ürünün içine karışması evet gerçekten çok tehlikeli bir şey gibi gözüküyor.
Bir ihtimal var.
Ama biz buna kritik kontrol noktası dersek yanlış bir tanımlama yapmış oluruz. Ee, buna genelde O G P, ön gereksinim programı, yani ekipmandan ürünün içine bir parça düşmesi başlığı altında bunu değerlendirip O G P ya da operasyonel O G P diyebiliriz.
Hı hı.
Ama K K N dediğimizde yanlış oluyor. Ben bunu firmaya sorduğumda neden buna kritik kontrol noktası dediniz dediğimde bana dediler ki ya aslanım burası bizim için çok önemli bir nokta, bu çok tehlikeli bir basamak.
Hı hı.
Evet senin için çok önemli, gıda güvenliği için çok tehlikeli bir nokta olabilir ama sen buraya kritik kontrol noktası diyemezsin. Çünkü kritik olabilmesi için bazı özelliklere sahip olması gerekiyor. Az önce bir kısmını saydım ama başka şeyler de var. O yüzden işte eğitimlerde detaylı olarak bunları konuşuyoruz. Ee, onun dışında şöyle nelerden bahsedebilirim? Hemen notlarımdan bakayım. Ha, şunu söyleyeyim.
Tehlike ağacından peki tehlike karar ağacı.
Karar ağacı mı? Ah o karar ağacı. Evet, tehlike karar ağacı diye bir şey var. E, K K N ve operasyonel O G P'leri belirlemede e, karar ağacını kullanıyoruz. Ama biraz anlaşılması zor bir karar ağacı.
Hı hı.
E, biraz hmm, bazen yanlış sonuçlar da çıkartabiliyor.
Pınar ağacı.
Evet ama ben mesela eğitimde e, arkadaşlara kendi yarattığım bir karar ağacı var. Onun üzerinden önce konuyu anlatıyorum. Sonra tabii ki normal karar ağaçlarını da anlatıyorum. Yani benim en önem verdiğim şey bu konunun detaylı anlaşılması, mantığının anlaşılması için uğraşıyorum.
Hı hı.
Şimdi onun dışında şöyle e, şeyleri birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela bir e, tehlike analizi, şey, HACCP sistemi kurarken e, sırayla neler yapmalıyız?
Hı hı.
Mesela önce bir akış şeması oluşturmalıyız dedim. Bunun dışında ham madde ve ürün spesifikasyonlarını oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Mantık olarak düşünün. Siz ne yapacaksınız? Üretim aşamasındaki tehlikelerinizi bulmaya çalışıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Tehlikeleri bulmadan önce ne yapmak gerekir? Önce bir aldığımız ham maddenin tehlikesini araştırmak gerekir. Ürettiğimiz ürünle ilgili ne gibi tehlikeler olabilir? Özellikleri nelerdir ürettiğimiz ürünün? Bunları bir araştırmak gerekir. İşte bu araştırmaların sonucunda tabii burada yasal gereklilikleri de çok iyi araştırmamız lazım.
Hı hı.
E, ham madde spesifikasyonlarımızı ve ürün spesifikasyonlarımızı oluşturmamız gerekiyor. E, tabii en başta bir HACCP ekibi dediğimiz bir ekip kuracağız. E, bu ekiple beraber bu çalışmaları yapacağız. Maalesef bu tip konular bazen sadece e, bir kişinin üzerine kalabiliyor işletmelerde. Böyle olduğu zaman çok sağlıklı sistemler kurulamıyor.
Bu ekipte Abla dondun şu an. Heh, tamam geldin. Bak, arada donuyor böyle de şu an bir uzun kalınca şey yaptım.
Ha, dondun mu? Tamam. Aa, tamam.
Ee, peki e, takımda kim olma,
Şöyle hemen son söylediğim şeyi tekrar edeyim.
e, takımda kim olması gerekiyor? Ben en son şeyde kaldım. HACCP takımı dedin. Yani orada kaldım.
Tamam.
Duyamadım.
Tamam, hemen onu tekrar edeyim. E, HACCP ekibinde e, disipliner bir yapı diye tanımlanır standartlarda. Yani farklı departmanlardan kişilerin bir araya gelip e, oluşturdukları bir ekip olması gerekiyor. HACCP ekibinde yani mesela işte sadece üretimden kişilerin değil ya da kaliteden kişilerin değil, atıyorum satın almadan, satış pazarlamadan, işte Ar GE'den, laboratuvardan, farklı departmanlardan kişileri bir araya getirip bir HACCP ekibi oluşturmalıyız. Çünkü bu ekip e, sonraki çalışmalarda işte tehlike analizi yaparken falan farklı bakış açıları olması istenen e, bir ekip. O yüzden farklı departmanlardan kişilerden oluşturacağız bu ekibi. Ekibimizi oluşturuyoruz. <clears throat> Ham madde spesifikasyonlarımızı hazırlıyoruz. Ürün spesifikasyonlarımızı hazırlıyoruz. Bunlarla ilgili internette bir sürü örnek de bulabilirsiniz arkadaşlar. E, ya da biz ileriki e, Mart ayı gibi sanırım sistem kurulum eğitimleri diye eğitimlere başlayacağız. Full'e yakın dokümantasyon vererek daha uzun süreli e, eğitimler yapacağız. Bakalım onların daha henüz ilanlarını paylaşmadım.
Sektör sektör.
Yok, sektör sektör değil e, ama e, hani full'e yakın dokümantasyon diyorum. Tabii ki farklı sektörler için e, özel dokümanların hazırlanması gerekir ama onların da nasıl hazırlanması gerektiğini tek tek anlatacağız.
Hı hı.
Hani şey gibi düşünülmesin, işte dokümanı verdik, hani var ya öyle firmalar, alın bunlar size bilmem kaç yüz tane doküman, bu da video, izleyin öğrenin şeklinde.
Hı hı.
Asla böyle bir şey değil. Biz tek tek dokümanların nasıl hazırlanması gerektiğini de anlatacağız.
Hı hı.
Ee, Böyle bu tip eğitimlere de katılabilirsiniz ya da kendiniz uğraşarak, araştırarak biraz da tecrübeyle aslında HACCP sistemini kurabilirsiniz. Yani gözünüzde çok büyüteceğiniz bir şey olduğunu düşünmüyorum ama teknik şeyleri tabii bilmek lazım. Şimdi bunun dışında ne yaptık?
Hı hı.
Ekibimizi oluşturduk. Speklerimizi oluşturduk. Akış şemamızı oluşturacağız. Akış şeması oluşturmak çok önemli. Bütün basamakları unutmadan, atlamadan yazmamız gerekiyor. Akış şemasını da oluşturduktan sonra artık tehlike analizi yapmaya başlayacağız. Tehlike analizini nasıl yapacağız arkadaşlar?
Hı hı.
Ee, işte o oluşturduğumuz akış şemasında yazdığımız bütün üretim basamakları var ya, e, mal kabul, yıkama, ayıklama, işte pastörize etme, bunların her birini tek tek ele alacağız ve buralarda fiziksel, kimyasal, biyolojik, alerjik gibi işte ne gibi bir tehlikeler olabilir?
Hı hı.
Tek tek bunları düşünerek, kimle düşüneceğiz? Tabii ki o kurduğumuz HACCP ekibiyle. E, tek tek buradaki tehlikeleri yazacağız, yanlarına önlemlerimizi yazacağız. Sonrasında da e, işte kritik kontrol noktalarımızı belirleyeceğiz, operasyonel O G P noktalarımızı belirleyeceğiz ve bunlar için de tabii ayrı planlar hazırlanması gerekiyor.
Hı hı.
Batuhan'cığım bu işte e, biraz dokümantasyon, evrak işleri çok fazla. Yani e, standartlar bize e, hep yaptığını yaz, yazdığını yap diyor.
Evet.
O yüzden her yaptığımız şeyin yazmamızı istiyor.
Çok sıkıntı.
Ee, mesela denetimlerde aynı zamanda ben e, tabii denetçilik de yapıyorum. Yaklaşık işte on iki yıldır hem denetçilik hem danışmanlık.
Hı hı.
Denetimlerde soruyoruz firmalarda. Mesela diyorum ki ben e, işte sen atıyorum işte şunu kontrol ediyor musun? Bir makine var, ekipman var.
Hı hı.
Kontrol ediyor musunuz? Karşı taraf diyor ki evet biz bunu günde beş kere kontrol ediyoruz. Ben diyorum ki kayıt.
Nasıl kontrol ediyor?
Kayıt var mı? Aa biz bunun kaydını tutmamıştık. Zaten en büyük problem burada başlıyor. Aslında firmalar birçok iş yapıyorlar. Yani işin devam etmesi, üretimin devam edebilmesi için bir sürü şeyi kontrol ediyorlar zaten.
Hı hı.
Ama problem nerede başlıyor? Bunları yazmamalarında başlıyor. O yüzden e, işte bu iş bir ekip işi. Sonra e, kritik kontrol noktalarını belirlemek ve bunların limitlerini belirlemek gerekiyor.
Teşekkür.
Mesela pastörizasyona kritik kontrol noktası dediysen ne yapacaksın? Bunun limitini belirleyeceksin. Bu limitler e, aslında ölümcül limit dediğimiz insan sağlığını etki edebilecek limitler.
Hı hı.
Çok önemli kritik limiti belirlemek. E, yasal gerekliliklere de burada iyice bakmak lazım. Kafamıza göre kritik limit koyamıyoruz bazı konularda.
Hı hı.
Mesela pastörizasyon gibi, değil mi? Yasal gereklilikleri çok, evet, çok iyi takip etmek lazım.
Veya karar eklerken.
Kritik limitlerimizi belirliyoruz. Bunları takip ediyoruz. Bunları izliyoruz. İzlemek dediğimiz şey de işte pastörizasyonun kritik limitini sürekli belirlediğin periyotlarda kontrol etmek ve kayıt altına almak.
E, tüm bunların dışında bir de arkadaşlar e, düzeltici faaliyetlerin, düzeltici ve önleyici faaliyetlerin belirlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani mesela sen şunu belirleyeceksin. Diyelim ki bir anda pastörizasyonu yapamadığını fark ettin. Olmamış, ürünü pastörize edememişsin. Böyle bir anla karşılaştığında ne yapacağınızı öncesinde belirlemiş olmanızı istiyor standart. Yani bununla karşılaştığımda eyvah pastörizasyonu yapamadım şimdi ne yapacağız şeklinde bir paniğe kapılmamak için öncesinde planlayacaksın diyor.
Hı hı.
Ee, burada tabii bazı terimler var, işte düzeltici faaliyet, önleyici faaliyet, düzeltme gibi terimler. Ee, mesela anlık olarak ne yapacağını belirlemeni istiyor. Önce pastörize edemediğin ürünü ne yapacaksın? Ne yapabiliriz?
Geri.
Tekrar pastörize edebiliriz. Evet, mesela bir yeniden işleme gibi tekrar pastörize edebiliriz. Ya da belki ürününüz tekrar pastörizasyona uygun bir ürün değilse, belki turşu gibi mesela turşularda bazen olmuyor, olmuyor ikinci pastörizasyon.
Hı hı.
E, o zaman ürünü imhaya göndereceksin belki. E, bir önce bunu belirliyoruz. İlk anlık olarak ne yapacağımızı belirliyoruz. Sonrasında da oturup bu iş bizim başımıza neden geldi? Biz bunun tekrarını önlemek için ne yapabiliriz'i düşünmemizi istiyor.
Hı hı.
Ee, işte burada e, kök neden çalışmaları gerekiyor mesela. Yani pastörizasyonu yapamadın, tamam ne yaptım?
Hı hı.
Hadi tekrar pastörize ettim. Ama işim bitti mi? Bitmedi.
Bunu sorgula.
Oturup evet bunu sorgulayıp bunun kök nedenini bulacağım ve sonrasında o, onun tekrar olmaması için bir aksiyon almam gerekiyor, değil mi? İşte ne oldu mesela, pastörizasyonu neden yapamadık? Personel hatası mı, ekipman hatası mı, makinenin ayarı mı boz, bozuldu? Ee, nerede hata yaptık? Bunu bulup bu sefer de buna karşı önlem almamız isteniyor. İşte bunlara mesela düzeltici önleyici faaliyetler diyoruz.
Hı hı.
Bunların e, DÖF dediğimiz, kısaca DÖF diyoruz bunlara. DÖF kayıtlarının çok detaylı tutulması lazım. Hep denetimlerde sorulur, sorgulanır. E, firmaların kendini iyileştirebilmesi için aslında çok önemli e, dokümanlar diyebilirim.
Hı hı.
Mantık olarak düşüneceğiz.
Hı hı.
Ne yapabiliriz? Biz e, K K N'de bir hata yaptık. Diyelim ki metal dedektörün bozuldu.
Hı hı.
Metal dedektörün bozulduğu anda ne yapacaksın? Burada önlemin neyse, tabii bu firmadan firmaya göre değişir. Yani çok küçük firmalarda daha farklı, büyük firmalarda daha farklı işte önlemler alınabilir.
Yayın girdi.
Bunları tanımlamak gerekiyor. Ee, bunun dışında dediğim gibi bütün bu sistemlerin dokümante edilmesi gerekiyor. Yani siz isterseniz günde elli kere bir noktayı kontrol edin ama kayıt altına almayın.
Hı hı.
Bu e, bir anlam ifade etmiyor. Kayıt altına almak çok önemli. Bu aslında kabaca anlatmış oldum. Yani HACCP sisteminin ne olduğunu, mantığını, e, nelerin yapılacağını.
Hı hı.